Yine ufak tefek eşyanın taşınmasında yardımımız gerekecek.
Herkese merhabalar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Tabii ki Basri amca. Her zaman yardım ederiz.
Bu sefer lahmacun ve ayranın yanına tatlı da ekleriz.
Ne? Tatlı mı dedin abi? Nerede boya ve fırça? Hemen bitirelim şu işleri. Tatlı mı? Beklemeye gelmez.
Dünya rekoru. Dinleyin dinleyin. Burada dünyanın gelmiş geçmiş en uzun adamından bahsediyor. Boyu iki buçuk metreden fazlaymış.
İki buçuk metre. Hmm. Benim boyum iki buçuk metre olsa basketbolcu olurdum. Hmm. <laughs> Odanın altında beklesen yeter. Dünyanın en çok basket atan sporcusu olurum.
Hayri abi gözünü dünya rekoruna dikti.
Hmm.
Ya, şşt, dev adam. Maç bitince bizim dükkana da uğra. Üst raflara dizilecek sabunlar var. Ne yapıyorsun Kamil? Koca dünya rekortmeninden öyle şey istenir mi?
Hı. Ne var arkadaş? Sadece bir dünya rekoru.
Biz de onu diyoruz Hayri. Dünya rekoru. Yani dünya bir yana, rekoru kıran diğer yana.
Ahay! Rekor kırmak benim işim arkadaş. Tamam, boyumuz iki metre değil ama bize göre de bir rekor bulunur elbet.
Bu kitaba girmek öyle kolay değil Hayri abi.
Akıncığım, bir hayli kolay yetişmiyor. Ben de hemen pes edecek göz var mı? Hı? Hı? Ne gülüyorsunuz canım? Yalan mı?
Doğru doğru tabii. Yerden göğe haklı. Doğru doğru.
E sonuçta bir Hayri abi olmak kolay değil tabii.
Hı?
Kanala abone olmayı unutmayınız.
Demek öyle.
Video izleyeceğiz.
Seçin bakalım kitaptan bir rekor. Şu nasıl?
İki cips artı Carolina Reaper. Hazır mıyız? Siz olsanız bu cipsi yiyebilir miydiniz arkadaşlar? Carolina Reaper diyorum.
Annemle
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum.
Şuraya bak. Aa baksana.
Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Bugün yine çok çılgın bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Biraz hastayım, o yüzden fazla enerjim yok. Böyle bağıra bağıra konuşamıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kötü durumdayım. Birkaç gündür böyle hastalıktan ölüyorum. Bugün birlikte ne çekiyoruz arkadaşlar? Düşündüm. Daha önce dünyanın en acı cipsini yemiştik. Ve daha sonrasında da dünyanın en acı biberi olan Carolina Reaper yemiştik. Dedim ki bugün dünyanın en acı cipsi ve Carolina Reaper'ı aynı anda yiyeyim. Bakalım öbür dünyaya yatay geçiş yapacak mıyım arkadaşlar? Yine her zamanki gibi birçok cipsimiz var arkadaşlar. Bunun haricinde de yurt dışından özel olarak sipariş ettiğim dünyanın en acı cipsi var arkadaşlar. Ve bitti mi? Bitmedi. Bir adet de Carolina Reaper biberim var arkadaşlar. Bakalım bugün acıdan ölecek miyiz? Geçen sefer hastanelik olmuştum arkadaşlar, biliyorsunuz. Muhtemelen bugün de hastanelik olacağımı düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar bu acı normal bir acı değil. Gerçekten normal bir acı. Yani bu acıyı yedikten sonra ağız yanması ayrı, şuradaki boru yanıyor ve nefes alamıyorsun. Ben geçen sefer nefes alamamıştım arkadaşlar. Yani düşün, nefes alamıyordum. Hastaneye yetiştirmeseler gerçekten ölecektim. Şimdi videoya geçmeden önce arkadaşlar abone, like, yorumumuzu yapalım. Onun haricinde yazar ailesine üye olmak isteyen varsa, yani ben abone olmak dışında benim bir farkım olsun diyorsanız katıl butonu var. Çok ucuz arkadaşlar. beş liradan başlıyor. Gidip katıl butonundan yazar ailesine katılabilirsiniz. Yazar ailesi bir, yazar ailesi iki, yazar ailesi üç ve yazar ailesi patron olabilirsiniz arkadaşlar. Ve birçok da rozet var. Ne kadar uzun süre katıldan üyeliğiniz olursa rozetiniz de değişiyor buna göre. Şimdi cipslerimize geçelim arkadaşlar. Şöyle büyük bir cips paketimiz var arkadaşlar.
Gibi olmasın ama işlem yapmak üstüne Bakın, bak bakayım kitapta bunlarla ilgili hangi rekorlar var.
Böyle bir paket. Barbekü soslu Meksika acısıymış arkadaşlar. Bakalım gerçekten barbekü soslu Meksika acısı. Barbekü sos neyse de Meksika acısı var mı?
Şöyle bir paragraf yazıyı on dakikada ezberlerim ben.
Cips bu arkadaşlar bu arada. Bakalım.
Ezberlersin tabii Mert.
Ben de en azından beş altı basamaklı sayıları
Gerçekten bu acıysa ben adımı değiştireceğim. Arkadaşlar hiçbir şey yok ki bunda.
Onda o kadardır herhalde.
Aha. Daha on tane birden yerim arkadaşlar.
Fazlası mümkün değil.
Hiçbir şey yok.
Abi yine de çalışırsak biraz daha geliştiririz
Buna acı diyen
Abi.
kendimizi.
harbiden acı yememiştir arkadaşlar.
Akıncım, sen durmadan ezberlersen biz nasıl rekorları bulacağız?
Bu ne? Hiç acısı yok. Şimdi cipse geçelim. Bunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle kırmızı biberler var. Çok çok acı bir cips olduğu söyleniyor ama bize işler mi?
Biz bunları düşünürken sen de rekorların şartlarını iyice bir öğren bakalım.
İşlemez.
Ha, bu iş şakaya gelmez.
Ya acı macı bize işler mi bacı ya? Allah Allah.
Her şeyi ince ince hesap etmeli.
Hadi bunu da yiyelim. Ha, bu acı mı gerçekten? Yani şunun görüntüsü bile acı değil ki arkadaşlar. Yani görüntüsünde bile acılık yok. Abi cips dediğin acı cips böyle kıpkırmızı olacak. Üstündeki o biberleri göreceksin. Bu ne?
Yedi, on iki, on altı,
Acı mı lan bu? Cips acısı da neymiş? Siz hiç aşk acısı yaşadınız.
Kamil! Kamil! Kamil buldum! Buldum!
yirmi yedi.
Bırak şimdi yirmi yedi.
Yiyorum hadi bakalım.
Kıracağım rekoru buldum diyorum.
yirmi yedi. sekiz daha otuz beş.
Bu diğerine göre biraz daha acıydı arkadaşlar. Aynen. Dilimde şu an bir acılık bıraktı. Bir tane daha yiyeyim.
Elde var üç.
Bak benim elimde de balon var.
Aynen. Diğerine göre acı ama bizim istediğimiz o zirve acı bu değil arkadaşlar.
Hayır.
Biz hastanelik olacağımız bir acı istiyoruz. Yani Carolina Reaper acısı istiyoruz arkadaşlar.
Hayri, zamana karşı yarışıyorum. Bırak da çalışayım.
Carolina Reaper. Şurada bir tane daha var.
Ne saat açmıştı?
Baksanıza ateşler ateşler çıkıyor.
Bilmem. Bence beş dakikadan haflıydı.
Bayağı böyle acılı, baharatlı, çeşnili falan filan yazmışlar.
Anca sayıyı hesap ediyorsun.
Oo, yine senin işin bayağı.
Baksana şurada kırmızı biber falan var. Bayağı acı bir cipse benziyor.
İki dakikada otuz dört balon şişirsen
Şöyle bir cips.
Rekorduyorum.
Cips bu arkadaşlar.
Okulun kitabından öğrendim.
Bakalım ne kadar acı.
O kadar hızlı şişirebilecek misin peki?
Saat tut da göstereyim.
Aa, bu hmm, acıymış lan.
Başla.
Bak bu acıymış. Diğerleri bu kadar acı değildi de bu bir tık daha acı böyle. Ağızda bayağı bir yanaklarımda falan da acılık bıraktı.
<laughs> Hadi Hayri, zaman tükeniyor.
Hatta bayağı bayağı acıymış. Oo. Aman yandım lan.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Arkadaşlar çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Acıyı da yedim ya, böyle iyice yanıyorum.
Zaman bitti.
Şimdi canolar. Daha önce yedim biliyorum.
Ay, ne oldu?
Artı Carolina Reaper. Hazır mıyız? Şöyle iki cipsi üst üste koyuyorum arkadaşlar. Bunu böyle gömeceğim.
Ee, sadece on dört balon şişirmişsin.
Üstüne de hemen Carolina Reaper'ı gömeceğim arkadaşlar. Of! Hazır değilim ya, hazır değilim. Sesim mesim gitti, kaç gündür hastayım arkadaşlar. Bak abone, like, mike bir şeyler yapın, gözünüzü seveyim ya.
Bir daha dene istersen. Belki rekoru iki taksitte kırarsın.
Şurada hasta hasta video çekiyorum sizin için. Bak bu kadar hasta olmama rağmen şu acı biberle acı cipsi yiyeceğim yani.
Bu balon şişirme rekoru bana göre değil arkadaş.
Daha ben ne yapayım sizin için? Ne yapayım? Git katıldan bir yol, abone ol, like at, yorum yap, bir şey yap bu videoya.
Ekmek, kalem, kapı, selam, fırtına, levha, sincap, taş, ee, flüt, flüt müydü?
Bir şey yap, yap diyorum. Cipsi atalım ağzımıza. Arkadan da biber. Hmm.
Kurdele olacaktı. Sonra cezve, ondan sonra flüt.
Bir şeyler atladığını biliyordum.
Peki kaç kelime
Aa, çok acı.
Ee, yani dünya rekoru bana altmıştan fazla değildir gibi geliyor.
Bence bu kadar da büyük bir başarı.
Carolina Reaper diyor.
İlk başta yirmi kelimeyi zor hatırlıyordum ama insan çalıştıkça geliştiriyor kendini. Hı hı, evet. Tabii bir de okulun öğrendiği yöntem sayesinde. Hayalini bir öykü kurup hatırlaman gereken kelimeleri birbirine bağlıyorsun.
Ekmek, kalem, kapı.
Çok acı.
Bunları birbirine bağlamak en kolay iş değil.
Ne? Hiç öyle düşünmeseydim.
Çok acı arkadaş.
Bak şimdi, şöyle bir hayal kurdum. Ders çalışırken annem ekmek almak istiyor. Ben de unutmayayım diye kalemle not ediyorum. Odadan çıkacakken kapı sıkışıyor ve zor açıyorum. Sonra sokakta Basri amcaya selam söylüyorum ve devam ediyorum.
Böyle ben de hayatımı hatırlarım.
kırk dört. Tam kırk dört kelimeyi hatırladın abi. O zaman çalışmaya devam.
Nefes alamıyorum.
Arkadaş, sayende dünya rekorunu kıracağım.
Nefes alamıyorum. Telefon nerede?
Ama biraz da
Bunu, bunu sakın yemeyin.
Hmm, üzülme Hayri.
Ah.
Sen de bizim gibi dünya rekortmenlerini keşfetmiş olursun.
Kanka bu dünyanın en acı cipsinden iki tane yedim.
Rekortmenleri keşfetmek de
Bir de Carolina Reaper yedim. Neredesin?
Sizi
Ah, çok kötüyüm moruk. Çok kötüyüm. Her ihtimale karşı gel yanıma.
Ay, hadi bakalım göreyim seni Kamil.
Çok kötü.
Ne yapıyorsun?
Doğru söylüyorsun.
Bir daha bunu, bir daha bunu denerim ya.
Dur. Düşeceğiz şimdi.
İşte beklenen an geldi. Bir tarafta mahallemizin zihinden toplama rekorunu kırmış.